Hacı Bektaş bu medeniyeti Anadolu Yaylası'nda ikame ettikten sonra işte tarihin karanlıklarına gömülen milletler gibi ne yazık ki ecnebilerin milletimizin üzerindeki hesapla bizi bu sahneden, Anadolu yaylasından çıkarmak istiyorlar. Gece gündüz çalışıyorlar. İçimizde maalesef ajanlar elde ediyorlar. Allah milletin ayağı tökezlendiği, tam düşeceği zaman onların içinden, kendi içinden, kendilerinden olan bir insanı gönderiyor. Mustafa Kemal Atatürk'ü gönderiyor. Fakat öyle bir karışık durum var ki Fransız bir taraftan, İtalyan bir taraftan, İngiliz bir taraftan, Yunan bir taraftan, Alman bir taraftan. Her biri Türk milletinin, Osmanlı'nın başına bela oluyor. Böyle bir dönemde Mustafa Kemal Atatürk istiklal mücadelesini başlatmak istiyor ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurmak istiyor. Bu diyor tek başına olacak iş değildir. Bugün Hacı Bektaş'ta bulunan Bektaşi dergahına gidiyor. Cemalettin Çelebi Hazretleri'nin huzurunda tam üç gün beraber oturup konuşuyorlar. Şu andaki Türkiye Cumhuriyeti ismini koyan Cemalettin Çelebi Hazretleri ile Mustafa Kemal Paşa'dır. Buradan niye başladım? Çünkü bize maalesef Kemalist dediğimiz insanlar da bir ateist Atatürk tanıttılar. Dindar denilen istiklal mücadelesinden kaçanlar da dinsiz bir Atatürk tanıtmaya çalıştılar. Onun için işin temelinden başlayalım ki Atatürk kimdir, kim değildir? Bunu çok iyi bilelim diye. Sevgili kardeşlerim, işte Mustafa Kemal Atatürk bu manevi adımla birlikte istiklal mücadelesine karar veriyor. Bakınız öyle hareketlerde bulunuyor ki Çanakkale'de Allah'ın izni olmadan bu savaş, bu savaş kazanılmaz ve mutlaka Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla, izniyle biz bu savaşı kazanacağız diyor ve kazanıyorlar.
Sevgili kardeşlerim, Mustafa Kemal'in yedi yaşında Kur'an-ı Kerim'i hatmettiğini biliyor musunuz? Yetmedi. Mustafa Kemal'in sekiz yaşında hafızı kelam olduğunu, Kur'an-ı Kerim'i ezberlediğini biliyor musunuz? Mustafa Kemal sekiz yaşında hafız bir insandı. Annesi Zübeyde hanımefendi. Çok dindar bir kadın. Bektaşi şeyhlerinden Rıfat Efendi Hazretleri'nin müridesi. Mustafa Kemal Paşa yazın okul tatillerinde annesinin dergahına gider. Rıfat Efendi Hazretleri'nin dizinin dibinde etrafına oturmuş halakayı zikirde Allah'ı zikrederdi. Mustafa Kemal bu. Şimdi bu insana ne diyorlar? Bu insana diyorlar ki Mustafa Kemal dine karşı. Yalancının Allah belasını versin.